Evet. Demirci Güldürdek piknik alanına doğru tırmanıyoruz. Yanımda kim var?
Cihan.
Demirci'den Cihan. Ee, Demirci'nin sincabı Mahmut. Arkadaşlar buraları harika yerler. Her bisikletçinin gelip keşfetmesi gerekiyor. Bu tırmanışları kaçırmayın. Bakın harika. Şu an çam kokusunu tarif edemeyiz. Acayip. Müthiş. Yol durumu biraz kötü ama yine de idare eder. Yapacak bir şey yok. otuz Ağustos iki bin yirmi Zafer Bayramımız kutlu olsun.